Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de gördüğünüz gibi PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Bugün arkadaşlar şu konulara değinmek istiyorum. İzninizle. Arkadaşlar ilk olarak kanalımız iyi büyüdü. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konu, bu şeyle alakalı. Nasıl desem arkadaşlar, nasıl diyeyim? Bu video daha doğrusu sakin bir yere atlayalım. Bir dakika, nereye atlayalım? Kıyafet aldınız mı ya? Ana! Düşüyordum lan. Nereye atlayalım arkadaşlar? Beyler şuraya falan atlayalım ya. Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım. Sakin dediğimiz yere bak. Arkadaşlar öncelikle şuna değinmek istiyorum. YouTube'da nasıl diyeyim? Böyle bir başarı yakaladığımız için bunu tek başıma yapmadım ben. Sizin sayenizde yaptım tabi. Yani siz olmasanız zaten bir şey olmayacaktı ki. Yani buralara gelemeyecektik yani. Abi direktmen 13 tane izleyicimiz oldu. Yani abonemiz. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum o kişilere. Ve size şöyle bir bilgi vereyim. Yeni bir konsept buldum. Konusu daha doğrusu ben bu şeyi bulduğum konsepti daha önce şeyde yapanı görmedim yani. YouTube Türkiye'de yapanı falan görmedim. Yani hiç görmedim daha doğrusu. Aklıma geldi, yapmak istedim. Arkadaşlar bir dakika şunu alalım. <clears throat> Allah'tan adam yok ha. Lan dur. Gel reis buraya, kaçma. Buradasın. Sen git. Burada bir tane Tommy Gun uzatılmışı vardı ya. Burada mıydı? Diğerinde miydi? Şundaydı herhalde. Neden bahsediyorduk lan biz? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Konseptin ismi nasıl belirlesem, şu an kafadan atacağım büyük bir ihtimal, daha belirlemedim. Ama nasıl yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Yani konsept neyle alakalı, nasıl yapacağım falan filan. Şöyle olacak arkadaşlar. Ben bir Instagram hesabı oluşturacağım. Ve size bazı şeyler yaptıracağım yani. Nasıl diyeyim? Öyle zorlayıcı şeyler değil. Bir dakika lan.
Şu kaç mermilik? 2 mermilik değil mi? Arkadaşlar o Instagram hesabını takip edeceksiniz. O hesabı takip edip takip ettiğiniz hesapla bana DM'den mesaj atarsanız mesela benimle maç girer misin diyen kişilerle hepsiyle teker teker video çekip maça gireceğiz arkadaşlar. Bence fikir nasıl? Yani hiç bu kadar izleyicileriyle bu kadar samimi olan bir YouTuber daha önce görmedim ben arkadaşlar. Yani sizin düşüncenizi almak istiyorum bu konuda ilk olarak. Yorumlara yazmayı unutmayın bu şey konsepti. Yani nasıl olur, iyi mi olur? Hem beraber video çekeriz hem de nasıl diyeyim iyi olur ya herkes açısından. Hı? Olmaz mı?
Ma, ride with the mob.
HS7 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 arkadaşlar.
Check in with me. Job, Ferg is the name, then baller did the chain. Torn off with a watch, Prezi plain Jane. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job.
Sen bit reis.
Ferg is the name, then baller did the chain. Ma, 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 ma. Gimme, gimme chain, rest in peace to my superior.
Hadi aga be.
Hermes, feed the village in Liberia. Gimme, gimme chain, rest in peace to my superior. Gimme, gimme chain, rest in peace to my superior.
Bana deme ya.
Hermes, feed the village in Liberia.
Gösterdik deme kendimizi.
Gimme, gimme chain, rest in peace to my superior.
Uf, mermi bulduk Allah'tan.
Superior, superior.
Reis neredesin? Dediğim gibi yani bu şey sadece benim için bir düşünceydi. Ya sen ne sapık bir herifsin ya. Lan beni öldüreceksin alt tarafı lan, motorumdan ne istiyorsun? Terbiyesiz herif. Ahlaksız. Kaba kuvvetli insan. Nişasta gözlü. Bakın şimdi. Şu bir.
Ja, ja. Ride with the mob, Hamdulillah.
Check in with me and do your job. Bird is the name, then bullet through the chain.
Reis.
Prezi plain J, ride with the mob.
Ha, ne oldu lan? İki kişi başlamalar başlamalar.
Do your job.
Ha?
Is the name, then bullet through the chain.
Hı? Ya olan var ya, tek üzüldüğüm nokta şu. Olan motorun tekerlekleri ne oldu? Lan dur botçuk.
Give me chain, rest in peace of my superior.
Bokçuk seni.
Rest in peace of my superior. Hermes, feed the village in Liberia. Give me chain, rest in peace of my
Yani yorumlarda dersiniz eğer şöyle olur, kabul ediyoruz falan filan tarzı şeyler derseniz bu konsepti ben uygulayacağım. Bir dakika, şunu 3x'e çekmem lazım. Bu arada arkadaşlar ilk videomu başka bir şeyden çekmiştim. Bir dakika, başka sen, bu bana S12 ile başlamış. Terbiyesiz insanı görüyor musun? Ahlaksız. Arkadaşlar oraya rushlayacağım ben. Yani bu konudaki her şeyi siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Yani beni buraya getiren de sizsiniz. Bu kararı vermemi sağlayan da siz olacaksınız. Zaten öyle olması gerekiyor. Lan!
Ride with the mob,
Lan nasıl ölmedin?
and with me, and do your job. Bird is the name, then bullet through the chain. Torn off with a watch, Prezi plain J. Ride with the mob, alhamdulillah. Check in with me,
Ya var ya, son mermiye düştüm yemin ediyorum ya.
bullet through the chain.
Yemin ediyorum son mermiye düştüm ya.
Hermes, feed the village in Liberia. Give me chain, rest in peace of my superior.
Allah Allah.
Give me chain,
Ne diyorsun lan? Bir şey mi diyorsun?
Hermes, feed the village in Liberia. Give me chain, rest in peace of my superior. Courier, courier, courier.
Teşekkürler. Herhalde Türkler ya.
Check in with me and Ferg is the name.
%100 Türkler.
Then baller
Ya böyle insanların olmasını seviyorum ya.
plain J. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me.
Bak yine beni bayıltacaksınız değil mi lan? Siz çok bir ibnesiniz.
Then baller through the chain.
Ya reis!
Gimme, gimme chain, rest in peace of my
Oğlum bayma lan beni ikide bir.
village in Liberia. Gimme, gimme chain, rest in
Sen var ya. Lan dayı adam bizi bayıltmak için doğum. Ananı.
peace. Feed the village in Liberia. Gimme, gimme chain, rest in peace of my
Yalnız o adam doğacak ha. O adam. Ama arkadaşlar sizden bu konu hakkında. Lan. Ben adam sandım lan bunu. Adam sandım. Alt kattalar.
Gimme, gimme chain, rest in peace of my superior. Gimme, gimme chain, rest in peace of my superior.
Lan dur.
Gimme, gimme chain, rest in peace of my superior.
Lan adam.
Ma,
Lan reis. Ya var ya bu adam psikopat çıktı dayı ya. Altımızda. Aldım. Onun ben bir lootuna bakmam lazım.
check in with me and do your job. Ferg is the name, baller through the chain.
Aa! Aa!
Torn off what a watch, plain J.
Öleceğim lan.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, then baller through the chain. Ma, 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 ma. Gimme, gimme chain,
Arkadaşlar bu videoyu da kısa bir şey olarak, eğlence olarak girdim ya.
rest in peace of my superior.
Ya belki... Aha. Ne oldu lan? Bekle reis. Ah düşmedi. Ah pişti teyar. İki tarafa da attım. Bu adam nasıl yaşıyor? Ya burada bir tane daha çatıya çıkış kaynağı olması lazım ya. Dur lan şuraya bir gitmem lazım benim. Heh, kim öldü yine? Aha. Helalsin. Ama bizimki öldü.
Job, job, job. Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me and do your job.
Şuraya bir de ben bakabilir miyim?
Then baller through the chain, torn off with a watch, Prezi plain J. Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, then baller through the chain. Ma, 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 ma.
Gördüm lan.
Rest in peace of my security. Hermes link feed the village in Liberia. Gimme, gimme chain, rest in peace of my
Aga. Lan. Adam ölmedi, ben öldüm reis.
chain, rest in peace
Kurtaracak yok mu? Lan 4 numara gel la.
the village in Liberia. Gimme, gimme chain, rest in peace of my security.
Gelsene yeğen. Evet. Manyak bizi tutmadı orada. Sapık adam. Terbiyesiz herif. İnsan yoksulu fakir. Cep. Aha ne oluyor lan? Oha. Heh gebersinler seni. Geber seni gidi hayır. Allah! Oo yerim ne biçim lan benim. Furkan selam olsun yeğen.
Peace of my security.
Bak bak bizim mal öldü yukarıda.
Gimme, gimme chain, rest in peace of my security.
Acaba ben çıkabilir miyim ki yukarıya?
Gimme, gimme chain, rest in peace of my security. Gimme, gimme chain, rest in peace of my security. Ma, ma, ma,
Çatıya geldi herhalde bomba. Arkadaşlar yerim nasıl?
Ride with the mob, Hamdulillah.
Aha, bitti maç.
Check in with me and do your job.
Aha, win almışız.
Ferg is the name, then baller do your chain.
Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize teşekkür ediyorum.
Torn up for the watch, Prezi plain Jane.
Bu videoya da güzel bir like sayısı bekliyorum.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do
Görüşmek üzere, bay bay.